Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuz sizleri şaşırtan bir video olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben dördüncü evre akciğer kanseriyim ve bu videoda gördüğünüz gibi karşınızda dördüncü evre akciğer kanseri olan bir hasta olarak karşınızda sizlere sesleniyorum. Ama peki ben bu videoyu niye çekiyorum ve niye sizlere sesleniyorum? Çünkü arkadaşlar ben ne alkol alıyordum, ne sigara kullanıyordum ama maalesef dördüncü evre akciğer kanserine yakalanmış durumdayım. Peki neden oldu da ben akciğer kanserine yakalandım? Bu konuda sizlere biraz bilgi vermek istiyorum elimden geldiğince. Ve sizlerin bu illete yakalanmaması için elimden geldiğince yine sizleri biraz uyarmak istiyorum. Evet, nasıl oldu da ben hiç sigara falan kullanmıyorken, hiçbir kötü alışkanlığım falan yokken akciğer kanserine yakalandım? Bildiğiniz gibi arkadaşlar vücudumuzun bir bağışıklık sistemi var. Bu bağışıklık sistemi eğer zayıflarsa hastalıklara karşı güçsüz hale geliyorsunuz. Vücudunuz dirençsiz oluyor. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için ve güçlü tutmak için tabii ki yeterli ve dengeli beslenmeniz lazım. Ama bunun yanında bir de mutlu bir hayat sürmeniz lazım arkadaşlar. Eğer hayatınızda stres varsa, eğer hayatınızda üzüntü varsa yine bağışıklık sisteminiz güçsüz hale geliyor ve güçsüz hale gelince de tabii ki hastalıklara karşı dirençsiz hale geliyorsunuz ve, ve hastalıklara daha kolay yakalanabiliyorsunuz. Benim de bu illet hastalığa yakalanma sebebimin üzüntü ve stres olduğunu düşünüyorum. Peki ne oldu da ben üzüntülü ve stresli bir insan haline geldim de bu hastalığa yakalandım? Bunlardan en önemlisi benim eski eşime boşanma davası açtığım süreçte yaşadığım çok kötü olaylar, üzüntülü olaylar diyebilirim arkadaşlar. Boşanma öncesinde maalesef eşimle hemen hemen her konuda her gün tartışıyorduk. Boşanma esnasında da maalesef çok kötü olaylar yaşadım. Bu olaylardan boşanmış olmama rağmen hala bile devam eden mahkeme davalarım var. Ayrıca bir de maalesef eski eşim kızımı bana karşı bir silah olarak kullandı. Çünkü kızımı çok sevdiğimi biliyordu. Dolayısıyla onu bana karşı bir silah olarak kullandı. Aynı evde yaşıyorken benim laptopumu çaldı ve laptop içindeki yirmi yıllık geçmişimi de laptopla beraber çaldı arkadaşlar. Peki neden laptopumu çaldı? Çünkü laptop içinde kızımla olan hatıralarım vardı, fotoğraflarım vardı. Yine aynı zamanda diğer arkadaşlarımla olan fotoğraflarım vardı. Hong Kong'da yaşadığım olaylarla ilgili fotoğraflar vardı. Arkadaşlarımın fotoğrafları vardı. Bütün bu geçmişimi maalesef laptopla birlikte çaldı ve beni bu şekilde yine ayrıca üzüntüye boğdu. Ve böylelikle laptop içerisinde kızımla ilgili olan fotoğraflarım da olduğu için kızımı bana unutturmaya çalıştı. Boşanma davamız devam ederken de davalar esnasında kendisiyle hiç karşılaşmamak için Filipinlere gitmeye karar verdim. Filipinlere giderken de kızımı görmek istedim ama maalesef kızımı bana göstermedi. Aleyhime açmış olduğu davalarda kızımı bana yalancı şahit olarak gösterdi. Boşanma davası açtıktan sonra bile beş yıl süresince kızımla hiç görüşemedik.
Tabii ben bu aralarda her bir duruşma sırasında acaba bu duruşmada ne olacak diye hep stres altında yaşadım. Çünkü ben o zamanlar iki tane kendime şahit bulmuş iken kendisi beş tane şahit bulmuştu ve bu şahitlerin hepsi de aleyhimde yalancı şahitlikler yaptılar. Tabii bu mahkeme süreci esnasında öyle çok olaylar oldu ki hepsini bir anlatmaya kalksam belki bu videonun süresi bir saat bile sürebilir. Yani sonuçta bu yaşamış olduğum üzüntü ve stres dolu günler benim bağışıklık sistemimin zayıflamasına sebep oldu ve hastalıklara karşı da güçsüz hale geldim. Diğer bir husus da insanlar özellikle elli yaşından sonra mutlaka check-up yaptırmaları lazım arkadaşlar. Ben o zamanlar maalesef hiç check-up yaptırmadım. Eğer bir check-up yaptırmış olsaydım belki vücudumda ters giden bir şeyler olduğunu görecektim ve daha erkenden tedbir alma şansına kavuşacaktım. Bu check-up'ı da yaptırmadığım için bu hastalığın farkına varamadık. Veya en azından vücudunuzda ufacık bir yerde bir ağrı hissettiğiniz zaman mutlaka check-up yaptırmak gerekiyor. O zamanlar daha Filipinlere gitmeden önce ben anneme yardım ediyordum. Mesela odun kırıyordum. Odun kırarken bir gün buramda bir ağrı hissettim. Yani burada göğsümün üzerinde bir ağrı hissettim. Ama hiç önemsemedim. Bir doktora gidip kontrol ettirmedim. Burada ne var diye baktırmadım. Maalesef o zamanlar demek ki kanser hastalığının birinci evreleri filanmış. Geçici bir ağrıdır diye düşündüm ve hiç önemsemedim ve aldım başımı çektim Filipinlere gittim. Ve Filipinlere gidince de yine normal şekilde beslenmeye devam ettim. Arada sırada da olsa şekerli yiyecekler tüketmeye devam ettim. Halbuki şekerli yiyecekler kanser hastalığının en başta gelen vitaminlerinden birisi. Bu hastalık ortaya çıkınca da bana yaklaşık yirmi bin dolara maliyeti olan evimi ve arabayı yok pahasına satarak Türkiye'ye gelmek zorunda kaldım. Yani kısaca bu videoda sizlere şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Eğer başınızdan üzüntülü olaylar geçiyorsa, özellikle de ailevi sebeplerden dolayı üzüntülü olaylar yaşıyorsanız hiçbir olayı takmayın arkadaşlar. Kızınız veya oğlunuz veya çocuklarınız sizlere karşı tavır alsalar bile hiç önemsemeyin. Üzülürseniz ve stres dolu bir hayat yaşarsanız kendinize zarar verirsiniz. Ve evleneceğiniz zaman tabii ki evleneceğiniz kişiyi de çok dikkatli bir şekilde seçmeye özen gösterin. Ben o zamanlar Türk eşimle evlenmeden önce annemin sözünü tutsaydım belki bu durumlara düşmeyecektim. Annem beni uyarmıştı. Oğlum bu kızı alma, bu kızdan sana hayır gelmez demişti ve maalesef annem haklı çıktı. Bu kız, yani bu Türk eşim beni kanser etti diyebilirim arkadaşlar. Ama inşallah yabancı eşim ise beni iyileştirecek. Çok acı bir söylem oldu ama maalesef gerçek bu. Tabii ki sözüm meclisten dışarı. Öyle güzel Türk eşleri var ki ama maalesef onlardan bir tanesi bana kısmet olmadı. Bana maalesef kötüsü denk geldi ve beni bu hallere düşürdü. Dolayısıyla arkadaşlar evleneceğiniz kişiyi çok dikkatli seçin. Sizin de başınıza bu şekilde böyle kötü hastalıklar gelebilir. Ama çok şükür dediğim gibi inşallah benim yeni eşim beni bu hastalıktan kurtaracak. Onun sayesinde ben sağlığıma kavuşacağım. Ben aslında dört beş ay önce çok daha kötüydüm. Yatalak durumdaydım. Bu şekilde doğru düzgün bir şekilde konuşamıyordum, oturamıyordum, uzun süreli konuşamıyordum, hemen yoruluyordum. Ama çok şükür gördüğünüz gibi karşınızdayım. Sağlığım iyiye gidiyor. İnşallah ilerleyen süreçte de sizlerin maddi ve manevi desteğiyle daha iyi olacağım diye düşünüyorum. Beni dinlemiş olduğunuz için hepinize kocaman teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Sevgili dostlar, YouTube kanalımda muhtelif konularda yüzlerce video bulunmaktadır. Biraz daha vaktiniz varsa, bana destek olmak için ilginizi çeken diğer videoları da izlerseniz çok sevinirim. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayınız.